Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Verdiğiniz yorgan kefenimiz oldu. Verdiğiniz yorgan kefenimiz oldu. Verdiğiniz yorgan kefenimiz oldu.
Dün gece yine bu yurdun önüne geldiğimiz zaman arkadaşlarımızı bir saat, bir buçuk saat boyunca bu yurttan çıkarmadılar. Bakın zaten biz sağlıksız koşullarda, insan onuruna uymayan koşullarda yaşıyoruz. Ve burada maalesef ki Cumhuriyet'in yüzüncü yılına girerken heyecanla, mutlulukla değil de acıda birleştik. Bugün bir kardeşimizin ölümü yüzünden buradayız ve hala yasakçı, hala gerici bir zihniyetle karşı karşıyayız. Artık bir şey demiyoruz dostlar. Bizim bugün toplanma amacımız iki koşulda birleşiyor. Birincisi K Y K'da ihmal, denetimsizlik ve kötü koşullar sebebiyle ölen Zeren kardeşimiz. İkincisi, ikincisi ise Kocaeli'nde tüm yurtlarda yaşanan sağlıksız, kötü konaklama ve hijyenden uzak koşullar. Burada anlaştığımız gibi beş dakika daha kalacağız. Arkadaşlarımızı çağıracağız. Daha sonrasında dönerek A kapısında basın açıklamasını yaparak bitireceğiz. Bizim burada söyleyeceğimiz tek şey, umarım sizin de ailenizden birisi herhangi bir K Y K yurdunda, herhangi bir kurumda denetimsizlikten dolayı hayatını kaybetmez.
K Y K uyuma, kardeşine sahip çık. K Y K uyuma, kardeşine sahip çık. Bu bir cinayet. Kaza değil, bu bir cinayet. Kaza değil, bu bir cinayet. Kaza değil, bu bir
Arkadaşımız Zeren Ertaş'ın denetimsiz insan onuruna aykırı ve tüm önlemlerden uzak bir K Y K yurdunda katledilmesi sebebiyle buradayız. Zeren ve arkadaşları haftalarca yurtlarındaki kalitesiz ve sağlıksız koşullara ses çıkarmaya çalıştılar. Her zamanki gibi dinlenmedi ve önemsenmediler. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Zeren'in katledilişi bir kurumun beceriksizliğine değil de asansöre bir kişinin daha fazla binmesine bağlandı. Günün sonunda aramızdan bir arkadaşımızı kaybederken bu suça ortak olan K Y K müdürü ise hala serbest. Bugün tüm Türkiye'ye buradan çağrımızdır. Gelecek kaygısıyla sindirilen gençler Olarak bir arkadaşımızı daha kaybetmek istemiyoruz, kaybetmeyeceğiz. Bir çiçeğimizin dahi soldurulmasına tahammülümüz kalmadı artık. Talebimiz nettir. K Y K'daki konaklama, beslenme ve ısınma koşulları insan onuruna uygun şekilde yeniden dizayn edilmeli ve düzenlenmelidir. Yurtlar bir şirket gibi yönetilme mantığından, ticarethane mantığından vazgeçilmeli ve yurt ücretini ödemeyen arkadaşlarımız yurtsuz bırakılmamalıdırlar. Öğrenci sağlığı ön planda tutularak tüm caddelerin, sokakların ışıklandırmaları ve dizaynı öğrenciler lehine yeniden düzenlenmelidirler. Yurtlar ve üniversiteler yasakçı bir zihniyetten arındırılıp saat on birde yurda girme veyahut etkinlik yasaklama gibi eski yöntemlerden artık vazgeçilmelidir. Direne direne kazanacağız. Bir çiçeğimizin daha soldurulmasına tahammülümüz öğrenciler olarak artık kalmadı. Ölmeye değil, okumak için buradayız.
Bravo! Zeren için adalet! Zeren için adalet! Zeren için adalet!
Dostlar! Adalet! Bir dakikalık saygı duruşu. on dört saniye sonra herkes hazırlasın, başlıyoruz. Başladı.
Koyu uyuma, kardeşine sahip çık! Koyu uyuma, kardeşine sahip çık! Koyu uyuma, kardeşine sahip çık!
Arkadaşlar, basın açıklamamızı yaptık ve buradan son kez şunu söyleyip dağılıyoruz. Eğer bir daha herhangi bir devlet kurumu, herhangi bir vakıf, herhangi bir kurum bir gencin daha ölümüne sebep olursa biz yine buraya dikilmeye devam edeceğiz. Geldiğiniz için sağ olun, emeğinize sağlık. Yavaştan herkes yurtlarına dağılsın lütfen.